Merhabalar, ben uzman diyetisyen Cansu Kahraman. Bazen hastalarımızdan şöyle yakınmalar geliyor. Ya ben diyet yapıyorum ama kilo alıyorum, neden? Aslında diyet bir kalori açığı yaratmaktır. Şimdi bizim günlük almamız gereken belli bir kalori vardır. Örneğin bin beş yüz. Biz diyet programlarıyla bunu biraz daha aşağısına indiriyoruz. Diyelim ki bin üç yüz kalori. Ancak biz bu kalori açığını biraz daha arttırmak için diyoruz ki bir yürüyüş yapalım. O zaman ne yapıyoruz? Bir iki yüz üç yüz kalori de oradan yakıyoruz. Aslında haftalık bizim yaktığımız kalori birleşiyor ve bir haftada verdiğimiz kilo kaybına ulaşıyoruz. Ancak biz sürekli bir atıştırmalık yapıyorsak, biraz biraz böyle porsiyonlarımızı arttırıyorsak günlük o yaratmamız gereken kalori açığını kapatıyoruz. E bir de böyle çok hareket etmiyorsak o açık giderek kapanıyor. Bir haftanın sonunda ya kilo veremiyoruz, bazen kilo alıyoruz, bazen de sabit kalıyor kilomuz. O yüzden biraz daha bu sürekli böyle küçük küçük atıştırmalık yapmalara dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda bir yiyecek sağlıklıysa bu kalorisiz anlamına gelmiyor. Su dışında aslında her şeyin bir kalorisi var. Yine bu sağlıklı atıştırmalıklara dikkat etmemiz gerekiyor.